Merhaba arkadaşlar. Ford Courier 2020 model 6 ileri Euro 6.2 versiyonun uzun yol yakıt tüketim verilerini sizlere paylaşacağım. Şu an Antalya'dan çıktım. Trip metre verilerimi sıfırladım. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. İstikamet Bursa. 33 kilometre oldu. Çubuk belini tırmandım. Şöyle tabelayı da göstereyim hatta. Ortalama 7.1. 160. kilometredeyim. Burdur'a gir çık yaptım. Şu anda Keçiborlu'dayım. Kar var. Sabaha karşı gizli buzlanma olabilir diye genelde 110'u geçmiyorum. Zaten standart yol hızında 110-120. Kış lastiklerim var. Tarihlerimiz 13 Ocak 2022 bu arada. Lastiklerimizin markasını söylemek istersem Continental'ın en son serisi olan TS870 185 65 15. Yol tutuşu çok güzel, frenaj çok iyi. Yalnız ıslak zeminde su birikintisi, hani suyla böyle suyun içinde fazla gittiğinde ıslık sesi yapıyor. İlk defa bir kışlık lastikte böyle bir problemle karşılaştım. Onun haricinde şu an her şey güzel. Devam. Ortalamamıza gelirsek 160 kilometrenin ortalaması şu anda 6.1'e düştü. Şehir içine gir çık da buna dahil. Şu an buzlu zeminde gidiyorum. Yani frene bastığımda hissiyat yarı yarıya. Direksiyonda da tabii kaymalar var. Ama lastik güven veriyor. Devamlı 100-110 yol bitmiyor. Bu arada bir basmak da lazım. Yalnız virajı falan da müthiş arabanın bak. 160. Çok keskin olmasa da 165. Kitap gibi. Evet. Bozüyük'ü geçtim. İnegöl'e doğru sallanıyorum. Meşhur, meşhur orman. Ortalamamız 6.1. Gidilen yol 454 kilometre. Sileceği kapatayım. Manzaraya biraz bakın isterseniz. Bursa il sınırı.
Derece -5 civarlarında. Güzel yani, hiçbir sıkıntı yaşamadık ama silecek suyunu antifrizli -30 aldığım halde yine dondu. Şu anda silecek suyu çalışmıyor. İşte kamyonların çamuruyla camı siliyorum. Bir bu sıkıntım var. Açtım baktım donmuş ön taraf. Onun haricinde manzaraya bakın, boş verin siz. Ya BMW'ci bir çekil de gidelim ya. Yazık değil mi sana? Şu an Bursa'ya girdim. Kestel bölgesindeyim. Ortalamam 6 litre. Gidilen yolda 525 kilometre. Afyon'dan sonra 110-120'den ziyade 120-140 tempo ile geldim. Hava biraz daha iyiydi. Ortalamayı sıfırlamayacağım. Bütün rutu bitirdikten sonra, Antalya'ya döndükten sonra devam edeceğiz. Kapatmayın videoyu. Devam ediyoruz.
İkinci günden merhabalar. İstikamet geri dönüş Antalya. Bursa'da yakıtımı bitti, fullledim. Kat edilen yol 670 kilometre oldu. Ortalamada 5.9'a düştü. Şu Bursa'dan yaklaşık 250 kilogram yük aldım. Malzeme aldım. Şimdi bakalım ne olacak. Dönüşe geçtik. Lastik havalarını biraz kontrol ettim. Lastik basınçlarımız düşmüş. Bunları 38 yaptım dördünde. Arkadaşlar aracımın dıştan görüntüsünü de alayım. Şöyle. Hatta manzara da çok güzel. 250 kilo yük var. Biraz inik. Araba kirli zaten. İkinci günün akşamında Antalya'ya döndük sağ salim. Yakıt tüketimlere bakalım. Gidilen yol 1140 kilometre. Ortalama 5.8. Ortalama hız 79. Yani şehir işleri dahil. Genellikle 100-110 gittim. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu ortalamanın %55'i 100-110. %20'si 140-180. Dönüşte çünkü Afyon'dan sonra buraya kadar full bastım. Kalan %15'i 120-140.
Geri işte %5'lik bir kısım da şehir içi trafiği olmak üzere. Yani bu şekilde. Yani %55, %60 şu hızla gittim. Yani 1900 devir 110. Yani bu hızlarda gittim hep. Yani bastıktan sonra da yükselmesi gerekiyordu. 5.8'de kaldı. Bassan da basmasan da aha 5.7'ye düştü. Çok bir fark etmiyor. Ben onu anladım. Yani 120-140 gitmeyle 100-110 gitme aynı yakıyor arkadaşlar bu arabada. Yani bu araç 6 ileri 100 beygir. Onu da söyleyeyim. Courier'da çok motor seçeneği var. Yani bu motorda şu anda devir çevirmiyor araba 6. viteste. Yani ama yakıyor. Şöyle söyleyeyim. 130'da da devir yani şöyle 2250'lerde oluyor. Maksimum torkun olduğu zamana denk geliyor zannedersem. Alacak olanlara hani fikir olsun. Yani uzun yolda konforlu mu? Yani çoğu C segment araçtan bence konforlu. Corolla'dan konforlu. Her iddiasına girerim. Fluence, Mulence yanında hikaye. Megane'dan belki kafa kafaya ama içindeki genişlik olsun, şey olsun. Megane'la kafa kafa diyebilirim. Virajda da yol tutuşta da Megane 4 ile aşağı yukarı aynı. Yani 170'lerde 160'larda sert girdiğim virajlarda aynı tepkimede kayıyor, bırakıyor yani araba. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.